Herkese selamlar dostlar. Bugün şimdi sizlere Football Manager iki bin yirmi ikinin hem güncel transfer yamasını hem de uyumlu bir şekilde çalışan yabancı yamasının kurulumunu göstereceğim. Yamanın içerisinde yeni medya yaması da mevcut. Yama öyle bir geliyor ki içinde yok yok hakikaten. Şu an on numara bir video sevgili F M bağımlısı yaptı. Açıklamaya indireceğiniz linki bırakıyorum. F M bağımlısının Discord'undan indireceksiniz. Şimdi hızlı bir şekilde nasıl kurulacağını hızlıca geçelim. Şimdi indirdiğimiz dosyaya giriyoruz hızlı bir şekilde. İlk önce böyle bir ekran karşılıyor bizi. Şimdi geldiğimizde oyunu nasıl oynamak istiyoruz? Sınırsız yabancı ile mi yoksa yeni kurallar ile mi oynayacağız? Hangi kuralla oynamak istiyorsanız önce onu seçin. Ben transferler artı sınırsız yabancı ile olanı seçiyorum. Bunu, bu dosyayı kopyalıyoruz. Belgelerimiz Sports Interactive Football Manager iki bin yirmi iki direktman bu klasörün içine yapıştırıyoruz. Oyun ekranına girdiğimizde ise oyunda yapmamız gerekenler, yeni bir kariyer açıyoruz ve buradan veri tabanına giriyoruz. Tüm editör tabanının içerisindeki tüm her şeyi seçiyoruz. Güncel transferler vesaire hepsinin çalışması. Onaylıyoruz. Kuruluma geçelim. Ardından yapmamız gereken tercihlere gelip geçici dosyaları temizle diyoruz. Temayı yeniden yükle diyerek oyunda son ayarlarımızı da yapmış oluyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde kadrolara göz attığımızda yeni transferlerin hepsi burada mevcut olduğunu görüyoruz. Şimdi bir de Fenerbahçe'ye bakalım. Görüyorsunuz Bruma, Joshua King, Lincoln, hepsi João Pedro burada mevcut. Beşiktaş'a bakalım hızlı bir şekilde. Beşiktaş'a baktığımızda Arthur Masuaku, Delali vesaire hepsi mevcut. Bakıyorsunuz, görüyoruz. Şimdi bir de kadro kurallarına bir bakalım. Oyuncu lisans kaydına geldiğimizde ben sınırsız yamayı seçtim. Sınırsız kuralsız ben sınır ben kuralsız yamayı seçtiğim için burada kuralsız kuralların olmadığını görüyoruz. Videomuz bu şekildeydi. Faydalı, güzel bir videoydu gerçekten. Dediğimiz gibi açıklama kısmında F M Bağımlısı'nın Discord linkine giderek oradan yamaya erişebilirsiniz. Tekrardan sevgili F M Bağımlısı'na, Mustafa abiye teşekkür ediyoruz. Farklı Football Manager videolarında görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.